Of ya of, Allah kahretsin. Büyülü güçlerimi kaybettim sanırım. Olmuyor. Niye olmuyor bu ya? Of, güçlerimi kaybettim. Neyse ya, sonradan güçlerim geri gelir belki.
Hadi bakalım fakir, çocuklar yemek hazır. Hadi koşun koşun, herkes sofraya.
Of be, kurt gibi acıkmıştım. Geliyorum aşkım, geliyorum.
Aynen ya, ben de çok açtım da bu yemek ne anneciğim, çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Bamya yaptım oğlum. Hadi bakalım afiyet olsun, yiyin bol bol.
Ne, bamya mı? Ben bamyadan nefret ederim.
Anne ben de bamya sevmiyorum ya, bile bile niye bamya yaptın?
Ay oğlum ne varmış bamyada, mis gibi bamya işte.
Arkadaşlar ben bamyayı hiç sevmiyorum. Siz bamyayı seviyor musunuz? En sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın, merak ediyorum.
Benim en sevdiğim yemek patates kızartması.
Benimki de hamburger ama annem gidip ısrarla bamya yapıyor.
Anneciğim, babacığım ben geldim. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın.
Heh be Hüsamettin, tam zamanında geldin oğlum. Büyülü güçlerinle bize şöyle güzel bir yemek hazırla.
Evet Hüsamettin ya, annem yine bamya yapmış, bize güzel bir sofra kur hadi.
Maalesef yapamam, büyülü güçlerim çalışmıyor.
Hı, büyülü güçlerim mi çalışmıyor? Ya Hüsamettin ne zaman bir şey istesek büyülü güçlerim çalışmıyor diyorsun.
Aynen öyle ya, nasıl böyle güçlerin var senin, sürekli bozuluyor.
Ama baba ne yapayım işte, elimde değil, birden kayboluyor, ne yapayım?
Her gelesine bir günde işe yara be, Allah Allah, bir işe yara, hiçbir işe yaradığın yok.
Aynen aynen, altı üstü bir yemek istedik yani, canını mı istedik?
Ama bana niye kızıyorsunuz? Ben ne yaptım? Sadece büyülü güçlerim çalışmıyor.
Başlayacağım şimdi sana da büyülü güçlerine de, her gele hiçbir işe yaramıyorsun, sürekli geziyorsun.
Ama baba!
Aması maması yok, madem büyülü güçlerinde çalışmıyor, gir bir işe çalış o zaman, eve para getir.
Anladım, ben size yük oluyorum değil mi? Yük mü oluyorum size? Tamam o zaman giderim ben de bu evden.
Ne halin varsa gör, her geleye bak be, git defol git, nereye gidiyorsan git.
Aynen ya, sanki bir işe yaradığı varmış gibi bir de evden giderim diyor.
Vay be, demek öyle. Büyülü güçlerim varken yaptığım iyilikleri ne çabuk unuttunuz.
Hadi be oradan, iyilikmiş. Ne zaman bir şey istesek büyülü güçlerin çalışmıyor.
Ay fakir saçmalamayın, çocukla nasıl konuşuyorsunuz?
Ne çocuğu be, ne çocuğu? Hüsamettin 186 yaşında.
İyi tamam öyle olsun, İstenmediğim yerde durmam, gidiyorum işte. Bir daha da asla geri dönmeyeceğim, görürsünüz.
Defol git be, ne halin varsa gör, gelme geri.
Baba biraz saçmaladık mı ya, evden kovmasaydın keşke.
Ay evet fakir, o da bizim çocuğumuz yani, niye kovdun evden?
Merak etmeyin ya, büyülü güçleri de yok zaten, geri dolaşır gelir zaten.
Baba Hüsamettin gururlu bir çocuk, bence geri gelmez yani.
Merak etmeyin, gelir o geri, gelir.
Ben de giderim o zaman, istenmediğim yerde duracak değilim. Allah Allah. Büyülü güçlerimi kaybettim diye hemen de beni evden kovdular, vay be. <laughs> Kimse beni sevmiyor. Büyülü güçlerim gitti diye beni evden kovdular. <laughs> <laughs> Neyse artık sokaklardayım. Başımın çaresine bakacağım. Karnım çok acıktı. Büyülü güçlerim de çalışmıyor. Karnımı doyurmak için dilencilik yapacağım mecbur. Ne olur Allah rızası için yardım edin. Karnım çok acıktı. Ne olur bana yardım edin. Ne olur.
Vay ula oğlum Hüsamettin, ne yapıyorsun burada oğlum?
Hala karnım çok aç. Dilencilik yapıyorum. Ne olur biraz para verir misin? Yemek yiyeceğim ne olur.
Ula oğlum sen koskoca Hüsamettin'sin oğlum, nasıl dilencilik yapıyorsun ya? Büyülü güçlerini kullan, kendine bir sürü para yap oğlum.
Hala büyülü güçlerimi kaybettim. Büyülü güçlerimi kaybedince de annem babam beni evden kovdu.
Ula oğlum şu hayırsızlara bak ya, küçücük çocuğu evden kovmuşlar ya, el kadar bebe ya.
Yalnız hala ben küçücük çocuk değilim. Benim yaşım 186.
Ne? Oha oğlum, o zaman kendi başının çaresine bak oğlum.
Of ya of, büyülü güçlerim gitti ya. Kimse de bana para vermiyor. Kimse beni sevmiyormuş demek ki. Allah kahretsin, yağmur da başladı. Islanıyorum burada. Büyülü güçlerim olsa şu anda yağmuru durdurabilirdim.
Hı, şuradaki Hüsamettin değil mi ya? Hüsamettin.
Hı, zengin amca.
Hüsamettin senin burada ne işin var ya? Ne yapıyorsun sen bu yağmurun altında?
Zengin amca, babam beni evden kovdu. Yani ben kendi isteğimle ayrıldım daha doğrusu.
Ne, baban seni evden mi kovdu? İyi de neden?
Zengin amca, büyülü güçlerimi kaybettim diye bana hiçbir işe yaramıyorsun dediler. Evden kovdular.
Vay vay vay, sen şu fakire bak ya, neler neler yapmış öyle.
Ben de o yüzden sokaklarda kaldım. Mecburen dilencilik yapıyorum.
Bir dakika Hüsamettin, küçük bir işim var, halledip geleceğim hemen, tamam mı? Bekle sen burada, şöyle gideyim.
Vay be, zengin amcaya bak, ATM'ye gitti. Para çekip bana verecek galiba.
Şunu da şöyle yaptık mı tamamdır.
Yaşasın be, adamsın zengin amca. Para mı vereceksin bana?
Ne para mı? <laughs> Ne parası oğlum, niye para vereyim sana?
İyi de ATM'ye gittin, para çekmedin mi? Bana para vereceksin sandım.
Ya yürü git oğlum, senin gibi fakir güçlerini yitirmiş bir velede niye para vereyim ben?
Of zengin amca ya, ben de bana yardım edeceksin sanmıştım.
Ya yürü git oğlum, belediye baksın sana. <laughs>
Of ya, Allah kahretsin. Keşke şöyle zengin birisi beni evlat edinseydi de kurtulsaydım.
Hı? Ne dedin sen?
Zengin birisi beni evlat edinseydi de bu hayattan kurtulsaydım dedim.
Demek evlat edinilmek istiyorsun. İstersen seni evlat edinirim.
Vay be, gerçekten mi zengin amca?
Evet gerçekten, ama dediğim her şeyi yapmak zorundasın. Hiçbir sözümden çıkmayacaksın.
Tamam tamam, kabul ediyorum. Yeter ki sen beni bu halimden kurtar.
Tamam o zaman, bu saatten sonra benim evladımsın ama unutma, ne dersem yapacaksın.
Tamam tamam, kabul ediyorum, hadi gidelim. Yaşasın be, sağ ol zengin amca, iyi ki varsın.
Hı, lan şuradaki fakir değil mi? Fakir, ne yapıyorsun oğlum sen orada fakir?
Zengin, Hüsamettin ne yapıyorsunuz abi?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum burada Allah'ın fakiri?
Abi sakatlandım, işten atıldım, dilencilik yapıyorum, para verin ne olur.
Hı, baba sakatlandın mı? Geçmiş olsun.
Hüsamettin unuttun mu? O senin baban değil artık. Senin baban benim.
Doğru, pardon.
Nasıl yani, Hüsamettin'in babası benim.
Hayır fakir, Hüsamettin artık benim çocuğum. Ben onu evlat edindim.
Evet, siz beni evden kovunca ben de zengin amcaya gittim. O da beni evlat edindi. Ben artık zengin bir çocuğum.
Aynen öyle, Hüsamettin artık benim çocuğum.
Vay be Hüsamettin, helal olsun. 2 dakikada sattın babanı, helal olsun.
Asıl siz beni sattınız yani. Beni kovdunuz evden, hem de büyülü güçlerim yok diye.
Aynen öyle, çocuğu evden kovmuşsunuz, hatta kovmaktan beter etmişsiniz.
Oğlum biz sana şaka yapmıştık, tabii ki seni geri alacaktık.
Hayır baba, artık çok geç. Zengin amca bana sahip çıktı. Artık benim babam o.
Vay be, tamam oğlum öyle olsun. Ne halin varsa gör.
Neyse gidelim artık buradan. Daha fazla burada durmak istemiyorum.
Neyse fakir, sana da Allah yardım etsin, hadi görüşürüz. Hadi Hüsamettin gidelim oğlum, yürü, durmayalım burada.
Vay be Hüsamettin, helal olsun sana, satmış bizi hemen.
Evet Hüsamettin, anlaşmamızı hatırlıyorsun değil mi? Ne istersem yapacaktın.
Evet zengin amca, hatırlıyorum. Bütün isteklerini yerine getireceğim.
Güzel. Şimdi senden bu arkamda görmüş olduğum bankayı soymanı istiyorum. Git o bankadaki bütün paraları bana getir.
Hı, ama zengin amca bu bir suç.
Beni ilgilendirmez, ne istersem yapacaktın, söz verdin, sözünden çıkamazsın.
Doğru, tamam yapacağım.
Hadi bakalım git ve bütün paraları bana getir, bekliyorum burada.
Tamam zengin amca, merak etme, ben sözümü tutarım. Gidiyorum şimdi, bekle burada.
<laughs> Keriz Hüsamettin, polis gelirse de o yakalanır, bana hiçbir şey olmaz.
Hey durun, kimse kıpırdamasın, eller yukarı.
He, Hüsamettin Bey hoş geldiniz. Bankadan para mı istiyorsunuz?
Evet, bu bankadaki bütün parayı istiyorum.
Hüsamettin Bey maalesef bütün parayı kredi olarak veremeyiz. Size sadece 20 bin verebiliriz.
Ne kredisi ve ben burayı soyuyorum. Soyguncuyum ben, verin bütün parayı.
He, aman yarabbi olamaz, bankamızı mı soymak istiyorsunuz Hüsamettin Bey?
Aynen öyle, benim büyülü güçlerim var bak, unutmayın. Yok ederim burayı, bütün parayı verin.
Tamam Hüsamettin Bey, ne olur büyülü güçlerinizi kullanmayın. Bütün parayı vereceğiz size.
Tamam acele edin, çabuk olun, fazla vaktim yok.
Allah kahretsin, hemen acil durum düğmesine basayım. İşte bu.
Hadi hadi çabuk ol, ne yapıyorsun sen orada?
Tamamdır Hüsamettin Bey, şimdi çağırdım, bütün parayı getiriyorlar, bekleyin.
Tamam söyle çabuk olsunlar, vaktim yok benim.
Nerede kaldı bu Hüsamettin ya, bir bankayı soyamadı.
Hı, Allah kahretsin, polisler geldi, olamaz.
Soyguncu dışarıya çık, etrafın sarıldı, kaçacak yerin kalmadı, teslim ol.
Hı, Allah kahretsin polisler. Hı, hayır olamaz, Allah kahretsin.
Hüsamettin sen miydin? Silahını at, teslim ol.
Kerem komiser durun, yanlış anladınız, benim bir suçum yok.
Hüsamettin senden bunu beklemezdim, yazıklar olsun sana.
Kerem komiser her şeyi zengin amca planladı, o yaptırdı bana, zorla yaptırdı.
Ne, sana zengin mi yaptırdı bunları?
Yalan söylüyor Kerem komiser, iftira atıyor, baksanıza elinde silah bile var.
Bana bu silahı da zengin amca verdi, bu bankayı soymamı da zengin amca söyledi.
Zengin, doğru mu bunlar?
Ya Kerem komiser, benim zaten bir sürü param var, neden banka soydurayım, ben zaten zenginim.
Doğru Hüsamettin, yalan atma, iftira atma insanlara, kendin soymuşsun işte, yürü karakola.
Allah kahretsin ya, inanmıyorlar bana arkadaşlar. Bunların hepsini bana zengin amca yaptırdı. Yorumlara yazın ne olur.
Ya yürü git kuru iftira, iftira atma bana.
Hüsamettin suçüstü yakalandın, karakola gideceksin, yürü çabuk ol.
Hayır olamaz, durduk yere hapse gireceğim şimdi. Keşke zengin amcaya güvenmeseydim.
Yapacak bir şey yok Hüsamettin, takipçilerimizin yorumlarına göre seni hapse atacağız ya da atmayacağız.
Arkadaşlar Kerem komiseri duydunuz. Lütfen yorumlara Hüsamettin suçsuz yazın. Hüsamettin suçsuz yazın ne olur.